Bir şey kafama takıldı. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi var. Kim diyor mescide girdiği zaman iki rekat namaz kılmadan oturmasın.
Evet.
Diyelim ki öğlen veya akşam namazından bir on on beş dakika önce camiye gittik ve kerahat vakti. Kılmak gerekir mi, gerekmez mi? Yani e, farz namaz olmadığı için acaba kılınmalı mı, kılınmamalı mı? Bunu soracaktım.
Peki. Ruhan Bey, dua bekleriz sizden efendim. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kerahat vaktinde de olsa tahiyyetül mescid namazı kılınmalı mı kıymetli hocam?
E, teşekkür ediyorum tabii seyircimize de ve bütün seyircilerimizi, bize kulak veren bütün dostlara saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Doğru, Peygamberimizin böyle bir hadisi var. Bu hadisin tabii ki uygulaması, icrası konusunda e, İslam uleması, fukahası ne yapıyor? E, yaklaşımı şöyle, zaten kural olmuştur. Yani normal zamanlarda, vakit, vakit öncesinde değil, yani namaz kılınmış, herhangi bir namaz vakti değil.
Hı hı.
E, bir e, mescide girdiğinizde ne yaparsınız? O girmeye bağlı olarak, çünkü bir sebebe bağlı olarak ne yaparsınız?
Evet.
Tahiyyetül mescid kılarsınız. Ama camiye gittiniz, işte seyircimiz dedi ya akşam namazı öncesi gittiniz. E, akşam ondan sonra gidecek, yani gitme sebebiniz bir namaz kılmak. Haliyle orada kılacağınız namaz ne yapmış oluyor? Tahiyyetül mescidi de kapsıyor. Eğer bir namaz kılınmayacaksa o girişinizde sizin orada bir ibadet yapmayacaksanız haliyle kerahat vakti olmadıkça ne yaparsınız? Ne yaparsınız? E, tahiyyetül mescid kılarsınız.
Tahiyyetül mescidi kılarız.
Yani o kuralı o şekilde icra ederiz. E, bu yani Hanefilerin yaklaşımı böyle. E, fakat e, Şafiler olaya biraz daha farklı bakıyor. Diyor ki e, evet e, kerahat vakti efendim e, nafile namazlarla alakalıdır.
Hı hı.
Farzlar, vacipler, diğerler değildir. Hatta bir şey daha ilave ediyorlar. Sebebe bağlı nafileler de bundan istisna edilmiştir diyorlar.
Bu da onlardan bir tanesi.
Bu da tahiyyetül mescid de onlardan birisi. E, haliyle kerahat vakti de olsa bir insan e, ne yapsa, mescide girerse bir Şafii mezhebine mensup birisi ne yapar? Tahiyyetül mescid namazı kılar.
Eyvallah hocam.